Arkadaşlar hepinize merhaba. Oğlum bu kim lan? Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videomuza arkadaşlıklara bakacağız. O zaman videomuza geçelim. İlk başta LSP Gökhan var. Bunu zaten sıralamaya bakan herkes görmüştür. Bir ara Türkiye bir hiç salmadı ama şu an TR2, hatta tekrar bir TR1 olmuş, güzel. İkincide BLS Yunus Yusuf Yunus Ana'nın var. 105K, güzel. Kupalara çok da bakmayacağım. Sadece önemli insanlara bakacağım. Henry abi var. Zaten Yunus abinin ekipten, yani YBC'nin ekipten birisiniz. Uzun zamandır da ekti bende. Başka bu uzaylı mıydı? Yok, meteormuş. Böyle yani hatırladıklarıma bakacağız. Bakalım bu uzaylı mıymış? Yok. Pardon, şu. Bu da meteor 3 olmuş. Başka bu da değildi. Bakalım bu da meteor 3 olması lazım. Oğlum savaşı tıklamadım ki.
Soul Sister is a twister!
Başka bakalım öyle kim var önemli. Poison olabilir. Çok hatırlamıyorum bu kimdi yani.
Just keep breathing.
Evet, uzaylıymış. Şöyle aşağı doğru inelim. Supreme zaten tanımayan yoktur. Ya da tanımayan vardır bilmiyorum. 65K mı 64K mı ne takipçi hatırlamıyorum tam. O da yine bir iyi arkadaştır. Başka kim var bakalım. Eda var. Eda'da Meteor 2 güzel. Puanı çok güzel. Neredeyse 90K. Başka Davut abi var. Lan Davut abiye geçtik. Davut abi var. 13 ya da 14 bin takipçili olması lazım. Klana gidebilirsiniz bu arada. 2,5 milyon olmak üzere. Ece Maylan var. Bunu hatırlamıyorum. Bu kimdi? Wizard'cım durur musun? Bu da Meteor 3 maç, yeni maç önüne satın almış. Çok güzel. Musti kendisi hem uzaylı hem pro hem 104K yapmış. 57K 3'ü var. Baksana 3 ve 3'ü puandan daha fazla. Yani bu hesap 10'da 10, buna bir şey diyemeyiz yani. <laughs> Sonra başka kim var? Bu arada bu videoyu kısa video bulamadığım için atıyorum. <laughs> Ragnar abi var. Bu da zaten bilmeyen yoktur. Bunda da dün, yani bu abiyle dün maç attık. İnanılmaz güzel maçlar çıkardım. Ama sonra gitmek zorunda kaldım okul olduğu için. Legend uzaylı diye hatırlıyorum. Meteor uçmuş. Yanlış hatırladık. El Pro bunu hatırlamıyorum. Bu da Meteor uçmuş. Klana nasıl gitti lan? XP Murat uzaylı.
What is this?
Yani hesabı çok da güzel değil diyecektim ama güzelmiş. <laughs> Yanlış hatırlamışım. Başka bunu hatırlamıyorum. Meteor 2'ymiş. Genelde Türkleri ekliyorum bu arada. Şey yapmıyorum. Yabancılara çok eklemiyorum. Ki Ömer var. Bunu da tanımayan yoktur diye düşünüyorum. 165 bin takipçili. Bu Supreme ve ben geçen video çektik. Çok sağlam video oldu. Bu kadar gitmek isterim ama ikinci level creator olmaya gideceğim. Şeyle konuştum burada. Kimle konuşmuştum? Sanırım Mesih'le konuştum. Ya oğlum bir istek atmayı çıldıracağım ha.
Sonra Ivan var. Ivan da maçıma gelmişti. Rastgele istek attım, kabul etti. Sonra bayağı kupasına yardım falan ettim. Uzun zamandır da oynamıyoruz. Burada da bir uzaylı var. Başka önemli olarak kim var? Vallahi çok da hatırlamıyorum arkadaşlar. Çok var çünkü. Bu uzaylı olması lazım. Evet. Başka kim var? Allah. Kim var ya? Bu ay Meteor olması lazım. Bununla Meteor olması lazım. Ben bunu niye eklemişim lan? Bizim klandan değil bu. Ama şu sağlam, şuna bir arkadaşlık atalım. Hatırlıyor lan, şaşırdım. Klana bakalım da. Oğlum ne oldu, tablet kastı. Bakalım. Oha, kaç tane kriter var lan. Neyse tamam, bunu silecektim ama bu kalsın. Bunu sayesinde diğerleriyle tanışabilirim. <laughs> Alessandro uzaylı olması lazım, evet. Kaç uzaylı oldu bu arada saymadım. Opkan. Bu da şeymiş. Bizim Apo abi. Yani çok seviyorum Apo abi. Öz abim gibi görüyorum, o kadar diyeyim size. Buna TikTok kanalı var bu arada. Abone olabilir, pardon, takip edebilirsiniz. İkisi aynı anlama geliyor ama neyse. Baby Aaron Meteor olması lazım. Evet. Adam 50 yıldır Meteor. 100 XBS var. Bunu da bence tanımayan yoktur. Süleyman seni takip eden biliyordur yani bunu. Türkiye'de hatta dünyada ilk şey Craft Rank alanlardan biri. Sonra bunu hatırlamıyorum. Joker, Yunus abinin şeyi yine modu. Moderatörü yani. Başka kim var? Aman, Master, bunu da hatırlamıyorum. Bu da Meteor. Kaç tane Meteor var lan bende? Bunun uzaylı olması lazım.
The jungle. A lion ready to roar.
Değilmiş. <laughs> Ha pardon, Luca'nın uzaylı olması lazım. Karıştırdım. Anton Meteor olması lazım. Bu arada arkadaşlar ben yabancı olarak Meteor 3 ekliyorum. Yani Meteor 3 ve üstünü ekliyorum. Türk olarak da kupası benden yüksek olsun yeter. Altına parayla ekliyorum yani. Anladınız. Başka kim var? Yukarılarda çok da yani pardon buralarda çok da birileri kalmadı diye düşünüyorum. Kadir Beysi'yi bu arada kim tanımıyorum ama niyeyse ekli bende. Kaç takipçisi var onu da bilmiyorum. Başka sonra kim var? İsmail Parlan 1300 ya da 1200 takipçi olması lazım. Ekle beni lütfen dedi, ekledim. Doktor Bugatti uzaylı. İn artık ha. X'de Meteor 3 olması lazım. Türk bu arada bu. Kuasar'ı hatırlamıyorum hiç. Türk bile olduğunu hatırlamıyorum. Türkmüş. Yusuf'un klanda. Baça ünlü. Bu da uzaylı.
Virüs de uzaylı.
A most elegant
Rani Creator zaten bizim klanda. Citray da uzaylı. Mahmut XBS de baya takipçili, 30K mı 40K mı ne takipçili birisi. Zaten şu bar liderini anlayabilirsiniz. Sov Ömer Bey. Bu da baya şey zaten Sov biliyorsunuz bir ara Hayra da burada şeydi Eray abi. Yani bu klan da çok sağlam bir klan. İyi ki ekledi beni. Hatta bu arada şey arkadaş aynı oynuyordu. Ben gittim istek attım, kabul etti. Sonra benden birkaç maç için yardım istedi de şey yapamadım. Vaktim yok diye edemedim. Arzi de Creator.
I stay lit.
Akkalmin bu da AK Sports'un başkanı. Normalde eklemeyecektim ama ekledim. Zepi kim hatırlamıyorum.
Wants to play.
Oğlum bu kim harbi? Bu Türk de değil. Ne konu? Ya vallahi eklediysem vardır bir şey diyorum ama siliyorum ya. Bey Türk galiba. Hatırlamıyorum da. Darius Gear 5 bunun maçinosu var. Bu da bizim klanda zaten. 10.000 elo yapmış. 30 karşı yani kısacası zaten direkt maçino yeter. Başka bir şey demiyorum. Elgotça da şey uzaylı.
Hotter than hell and twice as mean.
Emma da uzaylı. Kaç uzaylı oldu bu arada? Kaç uzaylı olduğunu sayana şey yapacağım. Arkadaş ekleyeceğim. Doğru sayana. Arkadaş da bir sezonluk arkadaş eklerim yani. Cenk'in G de ünlü. Bu zaten Instagram'dan da ekli benden. Oğlum ne oluyor lan? Oha, tablet öldü. Instagram'dan da konuşuruz ara sıra. Bunu da seviyorum. Bu da iyi oyuncudur. Başka Hacı gel. Bu da Avcı BS, bu da ünlü yine. Çok videoları aşırı iyi yani. En sevdiğim Brawl Stars kanalından. Oğlum ah lan 150 gündür oynayamıyorum. Merci. Merci'de Maçerno'su var zaten bizim kulübün başkanı. Yani çok diyecek bir şey yok. Bu clean, gerçek clean bu arada. Bir tek yan hesabı. Ana hesabının kulübüne ekledim de eklemiyormuş. Ama ben ekleteceğim kendimi. Tüm yakın arkadaşlarına ekledim onu. Yani Warrior bizim Sinan abi. Sinan abi de aşırı iyi oyuncudur. Yani Türkiye'de gördüğüm en iyi oyunculardan biri. Oha lan, kulüben olmuş. Bizim kulübü de göstereyim bu arada. Zaten bu da bizim klan. Zaten silmeyecekler bunlar, kalacak dediklerini biliyorum. Bu kim, ben istek atmışım buna. He, Meteor diye istek atmışım. Ya bu bir türlü eklemiyor beni. O kadar yalvardım. Hayatımda ilk defa o kadar yalvardığımı hatırlıyorum. Eklemedi ya. Yani ilk defa beni eklemek için yalvardım bak. O zaman ünlü değil. Bu da beni ekleyecekti ama sonra eklerim. Klanda biraz kal eklerim dedi. Bu da pro. Zaten bunlar kalacak dedi artık beni. Klanı istesem çıkarım da çok iyi oyuncular var, çıkmıyorum. Yani bu kadar da video. Oğlum ekledim mi? Ha doğru lan, bizim klanda öyle çıkıyor. Unuttum ya.
Bakalım kim arkadaşlık yapmış? Bu kim birader? Türk mü? Türkmüş. Kabul ederim, kupası yüksek. Yani arkadaşlar video 9 dakika oldu. Edit yapmayacağım. Direkt böyle paylaşacağım. O zaman hepinize iyi günler. Hadi görüşürüz. Burnunuzu kaybetmeyin. Tek diyeceğim bu.